Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu bulduğum oyunu oynayacağız. Bu oyunda İtalyan Brainrot karakterlerinden kaçıp asansöre binip makineleri çalıştırıyoruz. Yani haritanın etrafında birkaç makine var. 4 tane makine var. Onları çalıştırdıktan sonra asansöre biniyoruz. Ve 3 canımız var. Her bir katta farklı bir Brainrot geliyor. Aynı karakterler de gelebilir. Daha fazla değişik oyun serisi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bu ne? Oy oy oy. Bobrito Bandito. Böyle bir sincap arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 canımız var. Ve her İtalyan Brainrot'a yakalandığımızda canımız azalıyor. Eğer 3 canımızı da Dur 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 arkadaşlar. Bır bır patapim geliyor. Bır bır patapim geliyor. Koş. Koş koş. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar peşimizde. Arkadaşlar dibimize gelmiş.
Castello è pieno di slim. Nel bosco
Çabuk. Makineleri çalıştırın. Çalıştırmazlarsa kaybederiz. Şimdi arkadaşlar herkesin asansöre binmesi lazım. Tamam, bindik arkadaşlar, kazandık. Reklam var, hemen geçelim bu reklama. Evet, reklamı geçtik şimdi. Evet arkadaşlar, bir tane daha reklam çıktı. Evet, şimdi ikinci kata geldik. İkinci katta Frigo Camelo ve bu kim? Ballerina Cappuccino mu? Cappuccino Assassino mu? Kim bu? Şimpanzini Bananini. Şuradan makineyi çalıştıracaktım ama Frigo Camelo geliyor. Ama gerçekten tatlı bir şeye benziyor. Ama bizi kovalıyor. Alakasız eşyalar da koymuşlar. <laughs> Bakın mesela musluk ne alaka? Son makineyi gölge çiçek çalıştırırsa güzel olacak. Tamam. Koş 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 koş. Asansöre asansöre. Asansöre asansöre. Evet. Şimdi Allah. Devam ediyoruz. Bu oynayacağımız son bölüm Part 2 için istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, burada Ballerina Cappuccino var ve Boneca Ambalabu var bizi kovalayan. Şunu bir çalıştırsak. Boneca, Allah, Boneca Ambalabu geliyor. Boneca Ambalabu geliyor. Boneca Ambalabu dibimizde. Son makineyi çalıştır Yıldız. Lan Ballerina Cappuccino kovalıyor bizi. Şimdi aa düştük. Aa, dünya dışına düştük. Arkadaşlar asansöre binemedik. Oh, bindik.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Eğer daha fazla oyun çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Part 2'sini de yakında çekebilirim diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.